Merhaba Wolfteam oyuncuları. Wolfcity Gaziantep turnuvasının sonuna geldik. Turnuvanın kazananı bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe oldu. Yanında Hulusi Dimeşin ve Özgür Alessia var. Şimdi onların düşüncelerini alacağım. E, Hulusi, e, bütün Wolfteam camiası tarafından Wolf Team'in en iyi oyuncusu olarak gösteriliyordu. Bu tartışmasız, kimle konuşsam geçen seneki sezonda Hulusi Hulusi diyordu. Uzun süre bir ara vermiştin. Şimdi geri döndün ve bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'nin kaptanlığını tekrar aldın. Ve şu an iyi gidiyorsunuz da aslında. Yıldızlar Ligi'ni namağlup tamamladınız. Wolfcity Gaziantep'i de kazandınız. Sezon hakkında böyle bir genel değerlendirmesini yapar mısın? Hem kendi performansın hakkında hem takım performansı hakkında.
Ee, sezon hakkında turnuva gayet güzel geçiyor. Hani e, takımlar gayet çekişmeli. Biz olsun işte bir sürü hani takımlar var. Ee, sürekli maçlar çekişmeli geçiyor. E, tabii ister istemez psikolojik olarak biz de etkileniyoruz. E, bu yalan değil. Evet, ben uzun süre bir şey vermiştim, ara vermiştim. Şimdi geri döndük. Yıkıma alıştık. Oynuyoruz, oynamaya da devam edeceğiz. Bakalım.
Tamamdır. Özgür, senin de fikirlerini almak istiyorum. Ee, geçen sezonun iki turnuvada da e, M V P'siydin. Çok iyi performans göstermiştin. Şimdi yine bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'de yoluna devam ediyorsun. Yine aynı performansı görüyoruz senden. Hem Yıl-, Wolfteam Yıldızlar Ligi'nde hem Wolfcity Gaziantep turnuvasında yine takımı sırtında taşımış gibi gözüküyorsun. Bu performansı nasıl sağlıyorsun? Ee, nasıl bu kadar iyi oynayabiliyorsun?
Bu performansla e, benim alakam yok. Yani genel zaten oyun takım oyunundan ibaret. Takım oyunu saldığımız sürece bu devam edecektir.
Tamam, gelen sezon turnuvası hakkında ne düşünüyorsun peki? Nasıl gidiyor bu, e, Wolfteam Türkiye Kupası iki bin on yedi sizin için?
Sezon bizim için şu an iyi. Birkaç beraber işte şanssızlıktan birkaç tane beraberlik oldu. Onlar dışında çok güzel gidiyor. Daha yenilmedik hiç.
Tamamdır. Ee, ben de arkadaşlara teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Bir sonraki durağımız Ankara'da olacak. on üç Mayıs'ta görüşmek üzere.